Kapattık.
Evet.
Şimdi şurayı kapatıyoruz.
Benzinimizi doldurduk, kapattık.
Benzini doldurduk. Kapattık. Şimdi burada on off düğmesi var. Şu an off'taydı. On'a alıyoruz.
Aldık.
On'a aldık. On'a aldıktan sonra esas ayrıntı bu tarafta biraz daha ayrıntı var.
Marşa basın.
Şurada jiklemiz var.
O yükselt diyor kızım.
Hı.
Jiklemiz sol tarafa geliyor. Bak ok işareti gösteriyor.
Tamam.
Şurada da benzini sağ taraf açık.
Benzin açık.
Bak sağ tarafta.
Tamam.
Jiklemiz buraya geliyor. Ondan sonra şuradan hava değil.
Bir havasını mı alacaksın şöyle bir?
Şuradan
Şöyle boşluğunu al.
boşluğunu aldım.
Ha, aldın mı? Tamam.
Çek şimdi. Heh.
Evet.
Böyle çalıştırıyoruz. Ondan sonra
Çalıştı. Cikleyi unuttuk. Cikleyi geri eski konumuna getireceğiz.
birinci vitesi alıyoruz şuradan. Birinci vites.
Evet.
Vites. Ondan sonra gazı buradan da verebiliyoruz.
Evet. Gaz orası.
Evet. Buraya bastığımız anda
4 yıl garanti şanzıman bu arada. Evet.
ben böyle biraz performansı az zannediyordum.
Tabii.
Normalde eğer geniş alansa, tarla müsaitse ikiye alıyorsun.
Evet. İkiye de alalım.
İkiye alıyorsun. İkiye aldığında
Evet.
daha derin sürüyor. Daha derin sürmek için ikiye alıyorsun.
Tabii ilk sürme şu anda. Kullanıcı acemi biraz. İlk kez eline çapa motoru aldı şu anda. Oo, son gaz gidiyor. Maşallah. Çok güzel, çok güzel. Şu tarafa gel, şu tarafa gel.
Onu buradan
Güvenliği de göster Erhan, güvenliği.
güvenli hemen bu solda bıraktığımız anda motorumuz duruyor.
Evet, motor çalışıyor ama dişliler duruyor değil mi? Bastığın anda geri çalışıyor. Çok güzel. Çok güzel. Bolat 7 beygir. Yerli malı, yurdun malı. Herkes Bolat kullanmalı arkadaşlar.